Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber oyun hakkında yeni bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Yapımcıların paylaşmış olduğu yeni bilgiler de e, neler var? Bakalım yeni güncelleme ile ilgili neler gelecek? Bunlarla e, alakalı bir video olacak arkadaşlar ve e, ve bu güncellemede gelen e, bir özelliğin görselini paylaşarak videoyu da burada noktalayacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, oyuna uzun zaman önce, yani iki ay falan oluyor galiba, bir Axor geldi. Axor'dan sonra e, geleceğe kesin olan bir şey daha vardı. Maden yoluydu. Maden yolu da geldi arkadaşlar. Önce beta'ya geldi. Sonra bütün herkese açık olarak yayınlandı. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi madende e, yüklerimizi taşıyabiliyoruz. Oyunumuzu oynayabiliyoruz. Maden yolu da e, kusursuz bir şekilde geldi. Şimdi bir gel bir gelecek şey daha vardı. E, Axor'la beraber açıklanmıştı aslında. E, yani maden yolundan daha önce gelir diye tahmin ettiğim fakat maden yolundan sonra gelecek olan bir özellikti bu arkadaşlar. Neydi? D A F'tı arkadaşlar. Yeni tırımız D A F. Yani yeni bir e, tır daha gelecek. Araç filosuna yeni bir tır daha eklenecek arkadaşlar. Bu da neydi? Tabii ki bu da D A F'tı arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuzdur. E, D A F'ı görmüşsünüzdür. Şimdi yapımcı D A F'la ilgili bir görsel paylaşmış ve e, bizlere şu notu bırakmış arkadaşlar. E, İlginiz için hepinize çok, çok teşekkürler diye başlamış arkadaşlar. Biraz da yavaş gideyim. E, şey okuyacağım ya. otuz dokuz yeterli. Her zaman olduğu gibi yeni araçlar, yeni haritalar ve yeni özellikler üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere yaklaşan güncelleme ile ilgili bazı gelişmeleri paylaşmak istiyoruz. Yeni bir mağazada eklenecek olan tır üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Yani D A F üzerindeki çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Ee, zaten görselde paylaşmışlar. Trafik araçlarının çeşitliliği ve yapay zeka konusunda iyileştirilmeler başlattığımızı da duyurmak isteriz. Yani ee, sadece D A F'ın gelmesi değil, trafikteki araçların çeşitliliği artması ve e, yapay zeka olarak biraz daha e, hataların düzeltilme e, çabası var. Tabi yapay zeka olarak çok fazla bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Yani bu oyunda yapay zeka konusunda ne sorun yaşadım diye düşünüyorum şu anda, o kadar oynadım. Fazla bir şey de yaşamadım arkadaşlar. Yaşayanlar varsa yorumda anlasınlar. Biz de bilelim.
Ee, ama illa bir sıkıntı vardır. Yani ben yaşamadım diye herkes yaşamamış anlamına gelmez. Ben trafiği bile çok da oynamadım. Yani çok fazla trafikte de oynamadım. Bazen araçlar e, durabilir ya da ne bileyim yanlış şerit değiştirebilir. Değişik şeyler yapabilir. E, bunları da önüne geçmek için yapımcılar bu üz-, olay üzerinde çalışıyor. Ve bu olayı daha iyi hale getirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Onun dışında e, D A F da yakın zamanda bizlerle olacak. on numara beş yıldızla bir tır geliyor gerçekten. Yani yeni gelecek özellikler bu şekilde arkadaşlar.